Özellikle soğuk suda haşlamanızı tavsiye etmemin sebebi sıcak suya atınca mercimek şoklanır. Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya. Arkadaşlar bugün size güzel bir mercimek yahnisi yapacağım. Burada bir su bardağı mercimeğimiz var. Mercimeğimizi bir kontrol edeceğiz. Soğuk suyla yıkayacağız. Ondan sonraki aşamayı göstereceğim. Arkadaşlar yeşil mercimeğimizi hem içini kontrol ettim hem de soğuk suyla güzelce bir yıkadım. Bir bardak yeşil mercimeğe 2 bardak soğuk su koyuyoruz. Yani çeşme suyu. 2 bardak su buna tam geliyor. İçindeki suyu çektiği zaman mercimeğimiz pişmiş oluyor. İçinde de su artmıyor. Şimdi bunu ocağa vuracağız. Özellikle soğuk suyla yap dememin sebebi de sıcak su kullanmayın. Mercimeğimiz soğuk suyla daha çabuk haşlanır, daha güzel olur. Mercimeğimizin altını yaktık. Şöyle bir orta ateşe getiriyorum. Kapağı kapatıyorum. Kaynayınca altını kısacağız. Hafiften de ılık bırakayım ki kaynarsa taşma olmasın. Şimdi bunun malzemesini doğrayacağız. Arkadaşlar genelde tariflerim 5 kişilik oluyor. Bu tarifim de 5 kişilik olacak. Varsa elinizde bir tane büyük boy soğan, yoksa 2 tane ufak boy soğan kullanabilirsiniz. Bunda soğanlarımız çok fazla ufak olmayacak. Şöyle bir de göstereyim. Soğanları fazla da eritmeyeceğiz. Çorbamızın üstünde soğanlarımız görünecek. Soğanımız hazır. Burada bir yemek kaşığı yağlı kıymamız var. Bir yemek kaşığı da domates salçamız var. Ocağın başına geçiyoruz. Şöyle gösterelim. Yeşil mercimeğimiz kaynadı. Kapağını tam kapatıyoruz. Altını en kısık dereceye getiriyoruz. Ortalama pişme süresi 15 dakika. Ara ara kontrol edin. İçinde hiç suyu kalmayacak. Arkadaşlar alarmın sesini duyuyorsunuz. Saati 15 dakikaya ayarladım. Tam 15 dakikada söylediğim gibi şöyle bakın. İçinde su kalmadı. Yeşil mercimeklerimiz tam pişti. Kapağını kapatıyorum. Altını kapatıyorum. Kenara alıyorum. Bu kenarda dinlenirken biz çorbasını yapacağız. Ocağımızı yaktık. Orta ateşe getirdik. Tenceremizin içine yarım fincan bir sıvı yağ koyuyoruz. Yani soğanımızı kavuracak kadar diyelim. Yağımız ısınmaya başlamış. Hemen soğanı boşaltıyoruz. Orta ateşte soğanlarımızı bir kavuracağız. Soğanlarımız içinde biraz görünür halde olacak. Kavrulmaya başladığı gibi kıymasını ilave edeceğiz.
Arkadaşlar bir yemek kaşığı kıyma demiştim. Ortalama 60 gram civarında. 60 gram bile gelmez. Kıymamız yağlı. Bunda kıymanın ne kadar fazla olduğu önemli değil. Sadece lezzet önemli. Şimdi kıymayı kavururken de tabii bunun da bir kolay yolu var. İçinde böyle topak topak olmasın. Dağılsın. Her yeri kıyma gibi görünsün diye içine yarım çay bardağı bir soğuk su boşaltıyorum. Soğuk suyu boşalttığım gibi kıymayı karıştırıyorum. Bu su şimdi bunun tamamını dağıtacak. Ondan sonra ne yapacağız? İçindeki suyunu çektireceğiz. Ocağımı biraz daha açtım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kıymada en ufak bir toplanma, topaklanma olmadı. Döktüğüm gibi şöyle göstereyim. Kıyma içinde dağıldı. Size tavsiyem kesinlikle az bir su koyun. Kıymanızı içinde bir dağıtın ki her yeri dolu dolu kıyma çorbası içiyormuş gibi olun. Şöyle bakın arkadaşlar. İçinde 1 gram su kalmadı. Soğanlarımız canlı, kıymalarımız yumuşak. Tam bu aşamada içine bir yemek kaşığı domates salçası boşaltıyorum. Elinizde biber salçası varsa yarı yarıya kullanabilirsiniz. Kısık ateşte 2-3 dakikada domates salçasını kavuracağız. Şöyle birazcık açayım altını. Orta ateşin altında olsun. Domates salçasında çiğ kokusu bir gitsin. Hanımdan gördüğümüz gibi biz de kaşıkla bir sıyıralım şöyle. Arkadaşlar salçamız iyice kavruldu. Hemen içine yeşil mercimeği döküyoruz. Yeşil mercimeği döktüğüm gibi şöyle bir karıştırıyorum. İlk aşamada içine bir bardak soğuk su boşaltıyorum. Soğuk su boşaltmamın sebebi de salçamızın rengi güzel çıksın. Yemeğimiz daha lezzetli olsun. Ondan sonraki su sıcak olabilir. Tamamen tercih sizin. Yani yemeğe bir zarar vermez. İkinci bardak suyumuz. Üçüncü bardak suyumuz. Bir karıştıralım, kontrol edelim. Bu yemekte un kullanmadığım için çok fazla suyu götürmez. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir bardak soğuk su, 2 su bardağı da sıcak su koydum. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynattan sonra baharatlarını vereceğiz. Tekrar söyleyeyim. Un kullanmadığım için su oranını düşürdüm. Orta ateşe alıyorum. Çorbamız bir kaynasın. Şöyle soğanlarını da göstereyim. Tam aradığımız görüntü. Görüyor musunuz arkadaşlar? Diyebilirim ki yeşil mercimeğin en lezzetli yemeği. Arkadaşlar suyunu verdikten sonra 10 dakika kaynattım. Bu yemeklerin yüzünde biriken köpük varsa mutlaka alın. Köpük yemeklerde temizlik görevi görür. İşe yaramaz ne varsa yemeğin içinde köpüğe yapışır. Yemeğimiz tertemiz olur. Hem görüntüsü güzel olur hem görselliği güzel olur.
Sıra geldi baharatını vermeye. Ben yemeklerde tuzlu, baharatlı genelde mecbur kalmadığım sürece en son kullanıyorum. Arkadaşlar baharatları söyleyeyim. Burada bir silme tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzu kendiniz ayarlayın. Bir çay kaşığı karabiberimiz var. Yarım çay kaşığı kimyonumuz var. Silme bir tatlı kaşığı da pul biberimiz var. Pul biberi kendiniz acıyı ne kadar seviyorsanız ona göre o kadar ayarlayın. Baharatları da döktük. Tekrar altını en kısık dereceye getirdim. Bir kere baharatlarla karıştırıyorum. Şöyle en yüksek dereceye açtım altını. Sadece ve sadece 10 saniye altını kapatıyorum. Şöyle bir kapak kapatıyorum. Yemeğimize hiç dokunmuyoruz. 5 dakika bir dinlendiriyoruz yemeğimizi. Arkadaşlar şöyle mercimek yahnimize bakın. Kendi kendine nasıl helvelendi görüyorsunuz. Eğer bunu sulu seviyorsanız az bir kaynamış su ilave edebilirsiniz. Şöyle soğanına da bakın. İnanılmaz derecede güzel kokular geliyor. Kesinlikle size tavsiye edebileceğim bir lezzet. Sizi mahcup düşürmez. Tarife birebir uyun. Sorun yaşamazsınız. Şöyle bir çevirelim. Sayfamda 1800'ün üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.